Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere DayZ mod çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Ozan'la beraber e, bugün sizlere bir farklı mod çekelim dedik ve bir köyün yakınına başladık. Hemen köye geldik. Görüyorsunuz.
Uzun bir aradan sonra e, video çekmiyorduk arkadaşlar. Şimdi çekiyoruz ve zombiler peşimizde.
Görüyorsunuz zombiler zaten burada.
Köydeyiz arkadaşlar. Bu evi kendimiz yap.
Şimdi şuradakilerini alalım. Ozan'a vereceğiz. Al Ozan çubuğu. Al, bu da şarjör istiyor mu? Hangisini istiyor? Şişe mi şarjör mü?
Şişeyi ver.
Ben boş şişe zaten ama o yapacak bir şey yok. Doldururuz onları. Evet, e, ben şurayı kapattım yoksa giriyorlardı. Eline al sopaları Ozan, gelirlerse vuracağız. Gelmiyorlar. Tamam, gelmiyorlar. Kaç. Gel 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 gel, beni takip et. İyi kullan. Hepsi geliyor. Arkana falan dikkat et Ozan.
Eyvah, olamaz. Çok hızlı geliyorlar.
Bir kere ısırdılar mı direkt kanamanız başlıyor arkadaşlar. Ona da yapacağımız bir şey olmuyor biliyorsunuz.
Eyvah, bütün zombiler benim başıma toplandı. Hiçbir şekilde kurtuluşum yok.
Gel bak şuraya gel. Görebiliyorum. Neredesin şimdi? Ben seni nasıl bulacağım? Bak şimdi çeşme var. Çeşmenin arkasına gel.
Çeşmenin arkası tamam. Kuyu mu diyorsun?
Aynen. Yani kuyu yani. Çeşme dedim. Şunları da kıralım. Ee, neredesin sen şimdi? Bekle ya ben. Ha oradan gel bir. Şuraya çık. Vur vur vur.
Eyvah.
Ozan ölüyor. Neyse ben seni yanıma çağıracağım şimdi. Yapacak bir şey yok.
Yalnız o değil ama hiç kanamam yok. Ha.
Tamam, ben seni çağırayım yanıma.
Arkamdan öldürdü.
Kolayda bile bu kadar zor arkadaşlar. Yani yapacağım.
Yani zor da düşünülemez yani.
Şunları alalım. Ozan'la artık yiyeceğiz bunları. Gel Ozan, şurada bir kule vardı, oraya gidelim. İlk. Ama oradan önce şuraya sanırım. Çünkü burası şey. Aynen. Bakalım. Burayı almış mıydık? Evet, almış. Unutmuşuz hemen. Gel Ozan, şurada bir, zombilere gözükmeden şurada bir tane kule var, oraya gidelim.
Arkandayım, merak etme.
Buradan önce etrafa bakalım. Sonra aşağı inip devam edeceğiz.
Görüyorsunuz arkadaşlar, her taraf zombi. İşte bazı eşyalar var. Ee, al o zaman şunun yarısını. Tamam. Ee, şimdi gideceğiz. Şuradan aşağı inelim. Şuradan ağaçların te tepelerine atlayacağız. Yere inersek saldırıyorlar. Oh. Böyle. Lan nereden gördünüz lan? Tam taraf.
Aa, bazıları kuyuya düşmüş.
Evet, kuyuya düşmüş. O zaman gel şimdi benim arkama.
Bekle.
Atla, atladığım anda beraber. Koş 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 koş.
Zombileri de vur bu arada.
Önemli olan zombilere kendine vurdurtmamak, çünkü kanaman başlıyor. Çok kanadın, öldün. Ama bu bir daha yapmamaya çalış. Zombilere vurma. Direkt kaç yani. Zombilerle şu an silahımız olmadığı için savaşa girme. Şimdi gezeceğiz. Zombileri gözükmemeye çalışıyoruz. Yani hiç yakınlarından geçme. Sese de geliyorlar sanırım bunlar. O yüzden yavaş gideceğiz. Shift'e basarak gidebiliriz bazı yerlerde.
Neredesin sen bu arada?
Ben seni çağırdım yanıma. Kaybetmemeye çalış Ozan. Şuradan şu zombilere gözükmeyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burayı. Yerde zombiler var. Şimdi gidelim. Oo, zombiler geliyor Ozan, kaç. Koş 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 koş. Buraya düşme sakın. Arkamızdalar mı? Yok, artık gelmiyorlar. Tamam ama yavaş yavaş gitmemiz. Onları yakalanmamalıyız. Bir tane bile kule bulamadık.
Keşke bulsaydık.
En azından içindeki eşyaları alırdık. İçinde eşyalar var. Alttaki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Azıcık acıkmışım. Hem canım dolmuş olur.
Bitirdim ya, zombi bize mi geliyor? Evet, bize geliyor zombi. İyi, tamam, öldü. Ee, kule bulmaya çalışacağız. Kule bulursak çok güzel olacak. Ve bu arada akşam da oluyor.
Ve zombiler de bizi gördü.
Kaç kaç, hiç şeye girme.
Sen de benimle birlikte kaç bence. Yani benim arkamdan gel. Vurmaya da çalışma bu arada. Bana söylediğinde. Ben kaçıyorum mesela.
Ama bir tane bunlar en azından.
Beni takip etmiyorlar şu anda.
Takip etmiyorlar ama sen beni takip et bence. Baksana. Oradayım, gel. Gördüm seni, gel. Ağaçlar kapattı, gel. Orada sen ev mi gördün?
Evet.
Nerede?
Ee, doğuya doğru gidiyor galiba. Ya da pardon, batıya doğru.
Şimdi sen neredesin?
Batıda. Batıda bir köy var.
Ona göre geleyim ben de. Çünkü bu geceyi bir yerde geçirmemiz lazım. Ha tamam, gördüm. Köyü.
İleride çok zombi var. Tamam, seni de gördüm.
O zombiler geldi bile burayı. Katletmeye başladılar. Ey Ozan, bunları bulmalıyız. Gel çıksınlar onlar, onları öldürelim.
Gel.
Tamam, gir içeri Ozan. Tamam. Evet arkadaşlar, e, tekrar sabah oldu. Küçük bir teknik hata oldu. E, ondan sonra hemen oyuna girdik. Tamam, şimdi devam edelim. E, zombiler yok etrafta. Ha, varmış. Ama bayağı uzaktalar. Bizim amacımız kule bulmaktı ve bulduk.
Ve o da ilerideymiş.
Ve zombiler var burada. Bunları mecbur savaşa gireceğiz.
Öldürmemiz lazım yoksa kuleye giremeyeceğiz.
Tamam.
Tamam gel girelim o zaman şimdi buraya. Yavaşça. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Ya. Ben de öldüm. Neyse arkadaşlar, bu oyunun <laughs> zaten temeli bu, ölmek. Ozan neredesin? Neredesin Ozan?
Hiç bilmiyorum ya. Galiba
O bana arkadan vuruyor. Lan vurma. Ben kanamadan öleceğim lan, yavaş lan. Oğlum ne biçim kanıyorum lan öyle hemencecik. Neyse bir daha vuracağım. Bu oyunda ölmek de var arkadaşlar zaten. Yani temeli bu oyunun ölmek. Yapacak bir şey yok.
hiç bilinmedik yerlerde zombiler karşınıza çıkıyor.
Ozan'ı da çağırayım.
Zor, zor bir oyun yani.
Tamam gel Ozan. Ee, şimdi her tarafta zombi var. Şurası boş gibi buradan gidelim. Her tarafta zombi var ya. O kuleye çıkamadık ama o kuleye çıkacağız. Bu arada zombi geliyor. Nasıl hızlı geliyor? Koş.
Zombilere yakalanmadan
Koş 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 koş.
gitmeliyiz. Zombiler peşimizdeler.
Buraya baktık mı? Hayır. Bakmışız, daha önceki köyde doğmuşuz lan. Ha tamam neyse. Ta önceki köye önceki köyde doğmuşuz. Neyse bir bir şey bulsak, bir kule, içinden işte silah falan güzel olacak. Hadi hadi. Bir tane kule ya. Bir tane değil de yani çıksın da yine de az çıkmasın, çok çıksın.
Bu arada yanlışlıkla giderken bir mağaraya düştüm.
Tamam kır. Beni görebiliyor musun sen? Biliyor musun yerini?
Sana yakınım galiba. Belki de değilim.
Tamam neyse ya. Azıcık hile kullanmak sorun gelmez. Lan oğlum sen zombi ne kadar nereden geliyorsun sen ya?
Bakayım geliyor mu? Yok, bırakmış peşimizi, iyi.
Ama maalesef bir kule bulabilseydik hayatımızı kurtarırdık.
Aynen.
Etrafta neredeyse hiç kule yok.
Orada zombiler var. Şuradan gidelim.
Mertcan sen neredesin ya? Yere gömülmüş gibi oldu. Yere gömülmüş gibi.
O oyun, oyunun hatası sanki. Ya ismini takip et ya.
Ediyorum zaten.
Oyun o kadar baklı, baklı ki şu an. Neden olduğunu ben de bilmiyorum.
Galiba mod hatası. Belki mod, mod, modun bir kalitesizliği olabilir.
Aynen olabilir. Moddan da olabilir arkadaşlar. Şimdi e, kule ya lütfen. Önümüze bir tane de çıkmaz mı? Burası da mağara. Çukur. Şimdi buradan karşısı var mı? Var. Tamam, güzel. Şuraya gidelim. Burada zombiler var. Şu kenarlardan gideceğiz.
Ha evet, bir kule bulduk.
Oo evet. Kuleyi sonunda bulduk.
Galiba bu bizim daha önce geldiğimiz kule galiba.
Yok. Aynen aynen. Zombi var hatta yukarıda. Bakalım zombi mi var? Evet. Aa! Ozan kapıyı öldü mü?
Öptüm.
Buna vur vur. Ozan çık önümden. Ozan, Ozan. Ozan yapma bunu Ozan. Aa işte Ozan. Önümden çıkmazsan böyle olur işte.
Ben de öldüm zaten.
Böyle buluyoruz Ozan. Hep de hatamızdan dolayı ölüyoruz işte.
Seni ileride gördüm.
Gel o zaman. Yanlış yöne gidiyoruz. Ay gel böyle. Şimdi iki saat ne güzel bulmuştuk orada bir sürü kask. Bir şeyler vardı, içecek mi içecek ya. Ne güzel. Ama silah yoktu ya sanırım. Bilmiyorum. Bir şey vardı ama.
Olabilir ya, bu oyunda zaten demiştin sen. Ölmek de vardır. Zaten çok zor bir oyun.
Lan şu yerdeki zombi vurulmuyordu lan.
Oyun öyle atar hatalı ki yerde bile zombi.
Yok, o diziyi izlersen zaten anlarsın.
Ha pardon. Yanılmış.
Diziyi izlersen zaten anlarsınız.
Çok büyük video video yanıltısı oldu arkadaşlar. Ben sandım yerin dibine çöktü. Ama meğer göbeği belinden şey beli kopmuş. Zombi bizi takip ediyor. O yüzden beni affedin arkadaşlar.
Bir kule mi de yok ya, bir kule. Geliyor zombi, kaç. Yani solumuzda var bak. Burada da var. Dikkat edelim. Etrafta çok şey var. Ay, böyle bir kule ya, bir kule.
Galiba galiba kule yoluna doğru gidiyoruz sanırım. Çünkü bu,
Aa evet kule.
bak ben demiştim işte kule yoluna gidiyoruz. Ama bu farklı kule galiba. Hayır, aynıymış.
Aynısı aynısı. Ya burada zombi vardı bayağı ya. Ha yokmuş. Yok yok başka bu Ozan.
Ne çıktı içinden sandın?
Bakalım. Tamam bunu sana atacağım. Bu da boş zaten. Yok doluymuş ama içeri tamam onu da.
İçi dolu mu bunların?
Alacak mısın bunu?
Bakayım.
Al. İç istersen.
Neden ki?
E, acık yok acıkmamışız tamam. Acıkınca içeceğiz arkadaşlar.
Şimdi burası güvenli.
Ee, evet.
Burada mı kalalım sence?
Tamam bence burada ilk bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok güzel mod oldu gerçekten. Saygılarım buradan.
Çok öldük ama e, yapacak bir şey yok. Bu modun doğası öyle ölmek.
İkinci bölümde görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.